Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size bir soruyu yanıtlamaya çalışacağız. WhatsApp yeni toplu mesaj gönderme ile alakalı bir videomuz vardı. Burada şöyle deniliyor. Toplu mesajda 256 kişiye atıldığı zaman herkese gitmiyor. Nedendir acaba demiş. Bunun cevabını şöyle verelim. Toplu mesajla alakalı arkadaşlar WhatsApp'a geldiğimizde WhatsApp'ta bakın burada bu bölüme gelip sağ üst köşedeki 3 noktaya tıkladığımız zaman yeni toplu mesaj diye gönderebiliyoruz. Şimdi burada önemli olan şu, herkese gidebilmesi için sizin telefonunuzun da karşı tarafta kayıtlı olması gerekiyor. Bakın bunu WhatsApp'ın kendisi de söylüyor. Yeni toplu mesajınızı yalnızca numaranızı telefon rehberinize eklemiş olan kişiler alır. Kişiniz toplu mesajlarınızı alamıyorsa bu kişinin sizi telefon rehberine ekleyip eklemediğini kontrol edin diyor. Bu şekilde arkadaşlar ulaşmıyorsa muhtemelen telefonunuz karşı tarafta kayıtlı değil. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.